Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Tavşan Yumi'nin boyunluğunu yapacağız. beş sıradan oluşan minik bir boyunluk oldu. Şöyle ipli şekilde. Sizler bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Hadi şimdi bunun yapımına geçelim. Öncelikle sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızı yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyoruz. Ve sihirli halkamızın içine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu zincirimizi saymıyoruz. Ayrıca iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan yapıp bitiriyorum. Şöyle halkamı kapatıyorum. Şimdi üç zincir çekerek dönüyorum. Şuradaki boşluğa yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yanında boşluk var. Bu boşluğa gelip üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burası ortası, boyunumuzun ortası olacağı için burası çift olacak. iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yine ikili grup olacak şekilde trabzanlar yapıyoruz. iki tane zincir çekiyorum. Şurada ilk yaptığımız zincirin boşluğuna batıyorum. Buraya da bir üçlü grup yapıyorum. Şimdi üç zincirle bir tane tekli trabzan yapıp bitiriyoruz bu sırayı. Yine üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yine aynı şekilde burada da aynı işlemi yapıyoruz. üç tane trabzan yapıp aralarda iki zincir çekerek yapıyoruz. Şuraya ortaya kadar gelelim. Evet, ortayı da yaptım. Burası ortası olduğu için boyunluğumuzun tam ortası oluyor. Onun için burada çift yapıyoruz trabzan gruplarını. Arada iki zincir çektim yine. Yine devam ediyorum. iki zincir çekerek boşluğa trabzan grubunu yapıyorum.
Yine iki zincirli şu zincirin, şu başlarda yaptığımız zincirin boşluğuna üç tane iki trabzan yapıyorum. Şimdi burada yine üç zincir çekiyorum. Bir tane trabzan yapıp dönüyoruz. Şöyle iki, üç zincir, yine dönüyorum. Yine burada da aynı işlemi yapıyoruz. Bu boşluğa üçlü grubumu yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, son sıradayım. beş sıra olacak şekilde yaptım. Son trabzan grubumu yapıyorum. Evet, burada da üç tane trabzan grubumu yapıyorum. bir, iki, üç zincir örüp tekrar bir tane ikili trabzan yapıp bitiriyoruz. Şimdi burada ipini yapacağız. yirmi bir ya da yaklaşık yirmi iki, siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. yirmi bir yirmi iki zincir çekerek yapalım. Şimdi ucuna küçük bir badem yapacağız. Şimdi üçüncü zincire batabiliriz. Tığımızı, tığ ipi alıyoruz. Üçüncü zincire batalım. Tığda üç tane ilmek kalıyor. Bunun iki tanesinden çekiyorum. Tığda iki kaldı. Tekrar dolayıp batıyorum aynı yere. Tığda dört tane ilmek var. Bunun iki tanesinden çekiyorum. Tığda üç tane ilmek kaldı. Şimdi hepsini birlikte topluyoruz. Bu şekilde küçük bir badem yapmış oluyoruz. Bir zincirle de sıkı bir şekilde kapatalım. Bu şekilde boyunluğumuz da olmuş oldu. Aynı işlemi bu tarafa da yapalım. Gelelim. Evet, boyunluğumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Çok şirin, güzel bir boyunluk oldu. Şöyle tavşanımıza da takalım. Şöyle güzel bir boyunluk olmuş oldu. Sizler de istediğiniz renklerde ve istediğiniz boyutta bu şekilde çok şirin boyunluklar yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.